Şimdi en fazla gelen sorulardan biri de elbette Kızıl Elma. Kızıl Elma'yı konuşacağız ama haritanın önündeyken hazır. Ülke bazında belki konuşmak istediklerimiz olur hocam. Tarihsel atıflar da yapalım. Azerbaycan bizim için çok önemli. Can kardeş ülke Azerbaycan.
Evet.
Ne dersiniz Azerbaycan'ın Türk dünyasına katkısı hakkında? Sonrasında diğer ülkelere de değineceğiz.
Tabii şimdi Azerbaycan yer ismi aslında onlar. Türk ve Oğuz boyları. Yani çok az Kıpçak vardır şey olarak baktığımızda. Yani eğer İldenizli Atabeyliğini işte 1200'lerin 20'lerde saymazsak Oğuzların hakim olduğu tarihin derinliklerinden itibaren kuzeyden Hunların gelip yerleştiği tam anlamıyla bir Türk yurdudur. Ama Azerbaycan sadece bildiğimiz Azerbaycan değil. Tabii de Güney Azerbaycan var. Rahmetli Elçi Bey bütöv Azerbaycan derdi. Yani tek bütün Azerbaycan diye anlatırdı. Kültürün, bilim adamlarının, şiirlerin aklımıza bizim çocukluğumuzda onlar gelirdi.
Evet, edebiyat çok gelişmiş.
Şiirler, işte, türküler, ona benzer. İşte en sevdiğim benim türkü Çırpınırdı Karadeniz. O, Azerbaycan'da yazılmıştır o oradaki şeylerle. Ve Azerbaycan Anadolu'yla da çok bağlantı. Hiç böyle bağlantısı kopmamıştır yani. Her dönemde. O bakımdan da yani <clears throat> hep arkadaşlarımız da vardır. Aynı şekilde söylüyoruz. Ama en son Bakü'ye gittiğim zaman yani İstanbul'da geziyor gibi olmuştum. Çok heyecan verici, gurur verici. Orada benim bir öğrencim var. Burada selam olsun Elnur Guliyev. Ona dedim bak artık birleşelim diye. Hani bir millet, iki devlet Esasında.
Zaten öyleyiz hocam. Zaten öyleyiz.
Bunu da söylüyoruz.
Gönül coğrafyası.
Bu var tabii ama şu haritaya baktığımız zaman orta noktada Azerbaycan. Yani stratejik olarak da çok kıymetli bir yerde. Yani kuzey-güney ekseninde de doğu-batı ekseninde de önemli. Gelecekte de önemli rol oynayacağını bize gösteriyor. Bu bir boyutu. İkincisi doğal kaynaklar. Yani işte sonsuz diyelim de <laughs> müthiş bir petrol kaynakları, doğal gaz kaynakları da bunu gösteriyor. Ama nüfusun artması lazım Azerbaycan'da. Yani benim hem gözlem olarak
En dikkat çektiğiniz nokta o mu olur?
Tabii, Azerbaycan konusunda Tabii bence daha fazla nüfusu besleyebilir diye düşünüyorum ve bu yani dünya ölçeğinde de gerek işte son zamanlarda Karabağ futbol takımıyla Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde Şahane başarılar elde etti ama bundan başka mimaride mesela Akaretler'deki o binaların mimarları Azerbaycanlı.
Azerbaycan nüfusun arttırılması yönünde. evet, şahane başarılar elde ediyor. Öyle mi?
Tabii. Yani çok müthiş o alanda da büyük eserler vermişlerdir. Yani sanat alanında bilim merkezi. Ben eskiden şöyle düşünürdüm. Bu zamanla değişebilir. Tabii bu benim kişisel görüşüm.
Türk dünyasında işte Kazan, Tataristan'ın başkenti, Bakü, Taşkent. Özellikle tabii İstanbul farklı yani bizde şey olarak imparatorluk başkenti olduğu için farklı. Bunlar son yüzyıllarda bilimin, tabii sadece bilim, kültürün, felsefenin, düşüncenin geliştiği ve katkı sağladığı yerler. Mesela ilk Türkoloji Kongresi 1926'da Bakü'de toplanıyor. Çok değerli bilim adamları, tarihçiler veya işte dilciler, edebiyatçılar, Tataristan'da olsun veya işte Başkurd o bölgede İdil Ural diyelim orada veya Azerbaycan'da yetişiyor. Bunları da kıymetini bilmemiz lazım.
Stratejik olarak önemli konumdalar. Değerli Madenler, yeraltı kaynakları, zenginlikleri diyelim.
Tabii. Bir de eksen olarak baktığımızda Doğu Batı vesaire.
O konuda önemli. Ancak bir husus var ki nüfus konusunda birazcık nüfusun güçlenmesi yönünde artırmaya yönelik politikalar izlenebilir.
Ben öyle düşünüyorum. Azerbaycan için.